Arkadaşlar merhabalar. Ben Serap. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar on Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlarım da bu videoyu dinleyebilirsiniz. Bakalım on Ağustos haftasında Aslan Burcu'nu nasıl enerjiler bekliyormuş? Evet. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, on Ağustos haftasında özellikle çoğunluk olarak e, arkadaşlar sizleri e, yurt dışı, özellikle yurt dışı yolculuklarla ilgili, oradan gelen, yurt dışından gelen insanlarla ilgili böyle bir iş görüşmeleri, yoğunluk olarak onlarla birlikte olma, birilerini karşılama ya da bir yola gitmek gibi enerjiler yoğunluk olarak gösteriyor sevgili arkadaşlarım. E, bu yolun dışında, bu yol e, düşüncelerinin dışında da arkadaşlar yine çoğunluk olarak kolektife yönelik bir şekilde e, bir miras, bir gelen toplu para sizleri çok mutlu edecek arkadaşlar. E, belki de sevgi bağınız olduğu insanla bir yola girebilmeniz için size yardımcı olabilecek olan bir kredi olabilir, bir toplu para olabilir ya da bir yerden kalan bir güzel sizi mutlu edecek, destek verebilecek bir miras olaylarınız söz konusu olacak. Bu hafta sizi bekleyen yoğun enerjiler bunlar arkadaşlar. Yolculuklar ve özellikle de gelen bir toplu parayla ilgili uğraşlar çok fazla gündeminizde olacak. on Ağustos haftasında sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişide ne gibi durumlar söz konusu olacakmış. İki tane geldi arkadaşlar. İkisini de alacağım. Şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir şey var arkadaşlar. Aklınızdaki kişide özellikle hırsla uğraştığı durumlar söz konusu olacak. Böyle bir hırsla bir şeyleri başarmak, bir şeylerin üstesinden gelmek. Biraz da duygu savaşı görüyorum ben aklınızdaki kişide. Kızgınlıklar, soğuk enerjiler, böyle bir çok ataklı bir şekilde savaş içerisinde görüyorum. Bir şeyleri yarım bırakmakla meşgul olacak ve bu çoğunlukta da size yönelik olacak. Siz yurt içi, yurt dışı yolculuk Yolculuklarla ya da yurt dışından gelen misafirlerinizlerle, misafirlerinizle e, uğraşma gündemindeyken ya da büyük bir e, toplu para gündeminizdeyken aklınızdaki kişi de arkadaşlar sizlere karşı bir e, soğuk enerji esecek. E, bunun dışında aklınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar bir iki ileri bir geri bir durum söz konusu olacak bu hafta. Sizin uğraşlarınıza çok da fazla anlayış göstermeyecekler gibi görüyorum. Siz ondan çok anlayış bekliyorsunuz. Yoğun bir hafta geçireceğinizi dile getireceksiniz. Ama aklınızdaki kişide de bir kırgınlık, bir durağanlık söz konusu olacak olarak görüyorum sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Ve ben ne yapmalıyım kısmında bakalım kartlarınız size ne diyecek. Ee, arkadaşlar kartlarınız size diyor ki e, net bir şekilde muhakeme yap ve net kararlar al. Uğraşlarının içine aşkını sıkıştırırken dengeleri sakın kaçırma. Bu dengelere dikkat etmen gerekiyor diyor. Ve e, Aslan Burcu arkadaşlarımın e, bu hafta yoğunluğunun içinde dedim ya hani bir e, parayla ilgili bir durum var. Mahkeme ile ilgili de bir konu süreci olabilir arkadaşlar bu hafta sizler için. Gerçekten yoğun bir hafta görüyorum önünüzde. Ee, ama karşı tarafın, aklınızdaki kişinin bütün soğuk enerjisine karşı sen eğer ki dengeli ilerlersen bunu da toparlarsın diyor bize. Ben ne yapmalıyım kısmında kartlarımız arkadaşlar. Aceleci, kıvılcımlı, stresli davranmadığınız sürece, yani Aslan Burcu bir aslan gibi kükremediğiniz sürece e, gayet de güzel, net bir hafta sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım. Enerjilere bakalım. Arkadaşlar sizin enerjinizde e, çokça sabır var. E, dediğim gibi bakın yolculuk çok fazla. E, git gel çok fazla. Ya sizin yapacağınız ya da uzaklardan gelecek insanlarla ilgilenme enerjiniz çok fazla olacak arkadaşlar. Ve artık e, böyle haftanın sonunda gerçekten kendi başınıza kalmak ya da sevdiğinizle, sevdiceğinizle kalıp da ben artık dinlenmeliyim ve ben artık yenilenmeliyim. E, bu işlerimin yanı sıra kendimi şifalandırmalıyım dediğiniz bir hafta olacak ve e, aklınızdaki kişinin size vereceği soğuk enerjiyi de alt etmeyi dengeli bir şekilde başararak şefkatli bağlantılarla sevdiğinizin kollarında dinleneceğiniz bir hafta sonu sizleri bekliyor sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Ve hemen iş, meslek, kariyer olarak bakmak istiyorum.
Bakalım. Aslan Burcu için yolculuğu bol, hızlı bir hafta. Ee, arkadaşlar işle ilgili alakalı şöyle bir durumunuz var. Bozulmak üzere olan bir plan söz konusu sizin gündeminizde. Ve bu hafta bunun çoğunluğunu, yoğunluğunu hissedeceksiniz. Ve bu durumun bozulmadan zafere dönmesi için e, kalabalık bir ortamda bir konuşma gereksinimi duyacaksınız. Ve bunun sonunda tabii ki zaferi kazanacaksınız arkadaşlar. Bir bozguna uğramayacak ya da bir durağan sürece uğramayacak ama e, bunun da dengesini çok net bir şekilde kuracağınızı görüyorum. Ee, dediğim gibi hiç üşenmeden e, böyle kısa yolculuklarla birkaç kişiyle görüşerek bir kalabalık ortamda konuşma yaparak ya da belki bir sunum yaparak arkadaşlar hedefinize ulaşacağınızı söyleyebilirim size. Keza zannedersem zorlukların, telaşların, koşturmaların getirdiği sonuca göre Ee, siz bu savaşın, hani bu e, konuşmanın, görüşmenin de zafere bağlandığı noktada zaten dediğim gibi e, çok huzurlu bir hafta sonu geçireceksiniz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bakalım hemen kartlarımıza, melek kartlarımıza, mavişlerimden bir tane çekeyim. Mavi Umut Tarot Dünyası olarak mavinin yeri bende her zaman çok başkadır. Evet. Hemen diğer destemden de alacağım. Ve tabii ki aşk kartı. Sevgili Aslan Burcu için. Arkadaşlar Toprak Sekizlisi size diyor ki becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme. Okula geri dönme. Ve melek mesajımız diyor ki affedicilik şifanın önemli bir parçasıdır. Kendini ve etrafındakileri geçmişteki tüm hatalardan dolayı affet ki herkes ilerleyebilsin. Yas tutmak yaşamın olağan bir yanıdır. Mutluluğa giden yola tekrar geri dönebilmek ve bu süreci hızla aşabilmek için meleklerinden ve sana yardım etmeyi seven kişilerden yardım talep et diyor melek mesajınız size. Ve aşk kartınız diyor ki arkadaşlar onu baştan çıkar. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o size olduğunuzdan fazlası sanacaktır.
Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi aşk kartınızda size. Evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videonun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve o değerli mesajlarınızı, yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tüm hayallerinizin hayatınız olmasını diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.